Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran Ulusal Doğalgaz Şirketi Genel Müdürü Mecit Çegeni, İran doğalgazının Avrupa'ya ihracı söz konusu olursa Avrupa'ya doğalgazı Türkiye üzerinden ihraç edebiliriz, dedi. Çegeni, İran doğalgazının Avrupa'ya ihracı söz konusu olursa Avrupa'ya doğalgazı Türkiye üzerinden ihraç edebiliriz, ifadelerini kullandı. İran Ulusal Doğalgaz Şirketi Genel Müdürü Mecit Çegeni, İran medyasına ülkesinin doğal gaz ihracatı ile ilgili planlarına yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin de Avrupa'ya doğal gaz ihracına olumlu baktığını belirten Çegeni, konuyla ilgili Türkiye tarafı ile görüşmeler yapıldığını, ancak henüz kesin bir kararın alınmadığını kaydetti. Çegeni, Pakistan, Afganistan ve Umman'da İran doğal gazına talip. Onlar ile de gerekli müzakereleri sürdürüyoruz. Ancak bazı ülkeler ile anlaşma yapılması için ihtiyaç duyulan altyapı henüz hazır değil, diye konuştu.